Ve Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi play-off turu ilk maçında Austuria Wien karşısında istediği oyunu oynadı ve beklenen avantajı kaptı, maçı aldı. Joshua King'in sekizinci dakikada attığı gol güzel oyunun göstergesiydi. Golden önce o boyuyla fuleli koşusunun sonunda güzel vuruşuyla tamamlaması kumaşının iyi olduğunu ispatlar cinstendi. Attığı uzun ve hızlı koşu spikeri bile şaşırttı. Joshua King'in golü sonrası Fenerbahçeli futbolcular büyük sevinç yaşadı. Karşılaşmanın kırk üçüncü dakikasında ise şok bir olay yaşandı. İstenmeyen bir olaydı. Austuria Wien taraftarları tribünden saha içerisine tokmak fırlattı. Tribünlerden atılan tokmak Fenerbahçe kalecisi Altay Bayındır'a isabet ederken maçın hakemi bir süre oyunu durdurmak zorunda kaldı. Altay Bayındır yerde kıvranırken Fenerbahçeli ve Austuria Wienli futbolcular tribünlerden sakin olmaları konusunda ricada bulundu ve işe yaradı. Altay Bayındır bir süre yerde kaldıktan sonra tekrar oyuna devam etti. Eğer Fenerbahçe kalecisiyseniz bu tür olaylarla karşılaşmanız normal. Volkan Demirel'in Bursaspor taraftarlarına göğsünü gerdiği gibi alışık olmak lazım.